Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun zaman sonra yeni bir video ile beraberiz. Bugün 31 Temmuz Perşembe. Bugün yaklaşık bir hafta öncesinden, hatta 10 gün öncesinden bir Karabük'te yangın başlamıştı. Zaten bilenler biliyor, yani sosyal medyadan da görenler oldu. Yani yangın büyük bir yerde başladı, daha sonra diğer bir yere sıçradı. Derken sonra farklı bir bölgede, Keltepe'de yangın çıktı. Yani bu yangınlar varken benim hiç yani video çekesim gelmedi. Sizlere bir şey paylaşmak tabii ki isterim ama insanın o hemen yakınındaki, yani şu dağın arka tarafı, hemen karşı tarafta şu dağın arka tarafı yanmaya başladı. Yani insanın ister istemez moralinin bozulduğu, üzüldüğü bir zaman dilimi. O yüzden video paylaşamadım. Hatta sizlere sadece yani bu sebepten dolayı paylaşamayacağım için bir video hazırlamak istemiştim. İnanın onu daha yapamadım yani. Çok şükür bitti. Yani inşallah tekrarı olmaz, tekrarı yaşanmaz. Çünkü yani oradaki canlılar, hayvanlar yanıyor, göz göre göre ağaçlar yanıyor. Bunları görüyorsunuz, biliyorsunuz ama yani elinizden bir şey gelmiyor. Ya inşallah bunların tekrar yaşanmaz arkadaşlar. Bu olaylar başlamadan önce, bu yangın olayları başlamadan önce motoru ilana koymuştum. Şimdi motoru neden ilana koydun gibilerinden sorular geldi. Yani bu ne yapıyor ya? Şimdi arkadaşlar ben motorumdan gayet memnunum. Motorumu seviyorum. Motorum benim için yani çok güzel bir yol arkadaşım. Ben bunu neden ilana koydum? A2 ehliyet biliyorsunuz yok. B sınıf ehliyet ile ben bunu kullanıyorum. A2 ehliyet almak istiyorum ve artık 50 cc olup da yani 125 cc görünen bir motor. Yani araştırmalarını yaptım. Acaba dedim kit mi yükseltsem veyahut da kitten ziyade bunu nasıl yükseltebilirim gibilerinden. İşte kelle motordur, bilmem nedir. Yani alt takım üst takım komple kelle diye tabir ediliyor. Bilenler biliyor. Yani böyle mi uğraşsam gibilerinden araştırdım. Onda da yani uzun vadede kullananları daha yok piyasada.
Neyse 250 cc'lik bir motora geçeyim istedim. Hem güç bakımından, yani 125 cc'nin rampa performansı belli. Yanımızdan bir 150'lik 200'lük, yani motor akıyor gidiyor rampada. Onun için ben de yani bir 250'lik bir motora geçeyim istedim. İlana koydum, üstünü tamamlarım dedim. Hatta bu arada yani ehliyeti yazılayım. Yazıldıktan sonra da dedim elimin altında bulunsun. İstediğim zaman beğendiğim motoru alırım gibilerinden düşündüm ve ilana koydum. Ya inanın hani malımı satıyorum deyince gerçekten hani insanın malı mundar olur derler ya. Abi nasıl ölücüler var, nasıl fiyat düşürmek isteyenler var. İnanın. Ve hayret ettim arkadaşlar. Hayret ettim. Şimdi adamın bir tanesi yazdı. Fotoğraflarını paylaşmayacağım. İnşallah izliyordur kendisini. Yani bu kadar da olunmaz. Abi adam 25 bin lira fiyat veriyor. İşte diyor aksesuarını sök bilmem ne yap. Ya dayı dedim 25 bin lira sen aynısını bul. Neredeyse dedim geleceğim alacağım o motoru. Neyse bir tanesi yazdı. O da diyor ki işte ben diyor Kastamonu'dan yazdı. Bizim diyor bu civarda motosiklet fiyatları belli diyor. Ne kadar dedim. Adam bana şey gönderdi. İlan gönderdi. Diyor ki ben diyor aynısını diyor 55 bin liraya alırım diyor. Gönder fotoğrafını dedim. İlanın fotoğrafını gönder. Abi fotoğrafı gönderdi. Yani şimdi hani yapılı motor var. Bir de yani yapılı motor var diyeyim. Adam kuru motoru bana gönderdi. Baktım ya bunun dedim tekerlekleri değişmiş mi? En önemlisi tekerlek değişmemiş. Ne olmuş buna? İşte 125'lik kit takılmış. 125'lik kit takıldıktan sonra da işte dişli değişimi falan yapılmış dedi. Karbüratörün de kaçmış dedim, bunu baktırmış dedim. Bakmadım dedi. İlana baktım, PZ26 normal eski üzerine gelen karbüratör. Adam motoru satıyor yani. Fiyatına baktım 55 bin lira fiyat vermiş. İşte o adam 55 bin liralık motoru şu motorla kıyaslıyor. Ya kardeşim bak ben ilanlara zaten yazdım. Motorun A'dan Z'ye bütün özelliklerini yazdım. Yaptığım masrafları, <clears throat> yapılan değişiklikleri hepsini yazdım. Ya sadece malzeme fiyatı inanın 15 bin lira tutuyor. Şu motora harcadım böyle malzeme fiyatı 15 bin lirayı hatta geçiyor da ben eski fiyatlardan biraz hesapladım bazılarını. Geçiyor. Neyse tabii bunun bir de artı olarak adam işçilik masrafı var. Hadi gerçi çoğunu ben kendim yaptım. Çoğunu ben kendim yaptım. Elim bu işlere yatkın olduğu için onları saymıyorum. Tamam kardeşim dedim 55 bin lira madem senin orada motor. Sen dedim ciddi alıcı mısın? Sen dedim düşünüyor musun almayı? Düşünüyorum abi dedi. Ben dedi geleceğim dedi bakacağım motora bilmem ne. <clears throat> Tamam dedim gel.
İş ciddiye binince adam geri durdu. Sonra Zonguldak'tan birisi yazdı. İşte nerede motor, inceleyeceğim, bakacağım falan fistan. Gel dedim bak. Motor dedim Karabük'te. Telefon numarasını varıncaya kadar aldık. İşte abi tamam ben haber vereceğim sana dedi. Adam yazmadı. Abi ölücü müsün? Bir. İnsanları neden alacağım deyip de bu motoru, yani bilmiyorum insanlar neyi bekliyor? Al kardeşim bu senin tapul tapulu kullan malın olsun. Bedava mı istiyorsun? Yani bir malı satıyorum deyince arkadaşlar malın satılmıyor. İşte bir tanesi taksit var mı bilmem ne var mı? Ya ben işletmeci değilim, bir şey değilim. Ben sana nasıl taksit yapayım? Ha şöyle yapanlar var. Motoru mesela adam ayarlıyor. Diyor ki bayiye ben diyor bunu diyor sana vereceğim. Adam diyor ki sen bunu bana verme. Satacağın kimseye gel. Ben bunu diyor sana taksit yapıvereyim. Tamam mı? Tamam diyor da öyle satıyor. Yani piyasa ölmüş arkadaşlar. Yani insanlar peşin fiyatını almak istiyor ama alamıyor. Bu sefer de taksitte arıyor. O yüzden sıfır alıyor derken inanın piyasa ölmüş. Onu söyleyebilirim. Yani bu sürede böyle geçti. O yüzden size söyleyeceğim, motorlarınızın kıymetini bilin. Ha, satılır mı satılmaz mı? Allah bilir. Her malın bir alıcısı vardır. Her malın bir alıcısı var. O yüzden hiç şey değil yani benim için, ister satılsın ister satılmasın. Satılmazsa da kendim bilirim. Hiçbir şey yok ki. Sigortası yok, vergisi yok. Bana bir masrafı da yok yani. Her şeyini yapabildiğim bir motor, eli yatkın olan bir motor. Böylelikle de bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Tekeriniz taş değmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.